Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı tarafından Edirne'de vatandaşlara emniyet kemeri takmanın önemi simülasyon aracıyla anlatıldı. Selimiye Meydanı önüne konulan araca binenler 360 derece takla atarak kaza anında yaşanabilecekleri deneyimledi. Öğrenciler ve vatandaşlar deneyim sonrası duygularını paylaştı.
Simülasyon çok güzel olmuş bence. Çok iyi düşünülmüş. Kaza anında kazanın ne kadar şiddetli olduğunu, yaşam oranı ne kadar düşük olduğunu, burada kemerin önemi çok belli. Bir arkadaşımız kemer takmadı, yan koltuğa kadar geldi. Kemer inanılmaz koruyor. Yani gayet iyi düşünülmüş. Bence herkes binmeli, çok bilinçli.
Deneyimi yaşadık. İnşallah hiçbir vatandaşımız tekrar yaşamaz, yaşamak zorunda kalmaz. Biz içeride çocuklarımızla gördünüz, hepsi korkuyla yüzlerinden indiler. Çok acı bir tecrübe bunları yaşamak. Biz de gördük, deneyimledik. Trafikte dikkatli olmamızın önemini, emniyet kemerinin önemini bir kez daha anladık.
Heyecanlıydı yani. Ben şimdi kalp hastasıyım. Tahmin etmedim yani böyle bir 180 derece mi 360 derece mi döneceğimizi yani.
Kötü bir olay, kötü bir olay.
Heyecanlıydı yani.
Araba normal takla attı. Ama üzerimizde emniyet kemeri olduğu için herhangi bir şey hissetmedik. Diyorum ya, kötü bir şeyin iyi bir tecrübesini yaşamış olduk.
Emniyet kemeri takmadığı tespit edilen sürücülerse simülasyon aracına bindirildi.
Hayırlı günler. Amcacığım, emniyet kemerini arkadan bağlamışsınız.
Hiç daha bağlamadık. Tabii da yeni bindik, yemek yedik.
Ha. Amcayla ikinizi beraber alacağım. İkiniz yan yana. Gelin. Aşağı gelin.
Hemen yavrum onu takmadı kısa.
Zaten hep kısa mesafede oluyor kaza.
Vallahi kısa bak biz İpsala'dan geliyoruz.
Evet.
Evet.
Bakabilirsiniz.
Tamam işte.
İpsala'dan geliyoruz da yemek yedik. Şurada duracağız sonra kısa mesafede hiç takmadık.
Ama ne oluyor biliyor musun?
Yoksa
Kısa mesafede oluyor kaza.
Şu anki zaten bu 10 kilometre üzerindeki olan bir şeyi gösterecek size.
O yüzden evet.
Tamam mı?
Nasıldı efendim, deneyimlediniz?
her şey çok teşekkür ederim. Deneyimleriniz gayet de güzel, çok da başarılı. Emniyet kemerinin olduğunu şimdiden sonra daha iyi anladık, daha da anlayacağız da. Bağladıkça daha iyi anlayacağız.